أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. <clears throat> ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله ليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسوله من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <clears throat> 59. Sure olan Haşr Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 59. suresi olup Medine döneminin 4. yılı Rabi'ül Evvel ayında nazil oldu. Sure 24 ayet, 441 kelime, 45 kelime, 1530 harften meydana gelir. Adını ikinci ayetinde geçen Benu Nadir Yahudilerinin sürgününü ifade eden Haşr kelimesinden almaktadır. Nadir oğullarından bahsettiği bu sureye Nadir suresi de denir. Surenin iniş nedeni İsrail Nadir oğullarının Yahudilerinin, yani Nadir oğulları Yahudilerinin sözleşmelerinden dönerek Müslümanların aleyhinde Medine'ye saldıran müşrik ordusuna yardım etmeleri ve bununla da kalmayıp Hazreti Peygamber'e suikast düzenlemeleri yüzünden Müslümanlarla yaptıkları savaştır. Sure bu savaşın neticesini konu edinir ve ardından Müslümanları ahlaki yönden eğiten ayetten girer. Son bölümdeki ayetler de Allah'ın sıfatlarını anlatır. Bismi adıyla, Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahim-i Rahim, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Sebbaha tesbih etmektedir. Lillahi Allah, Lillahi Allah, Allah'ı ma fis semavati göklerde ve ma fil ardi ve yerde olan her şey ve huve muhakkak ki o azizun azizdir, hakimun hakimdir. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. Muhakkak ki o Allah azizdir, hakimdir. Nadir oğullarından bir kadın Ensardan Müslüman bir kardeşine haber göndermiş ki Nadir oğulları Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'e bir suikast hazırlamıştır. Nadirli kadının Ensardan olan kardeşi de son hızla Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'a gelmiş ve gizlice Nadir oğullarının hazırladığı suikastı haber vermiş. Bu haber üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye dönmüş ve ertesi sabah olunca da ordusunu toplayıp Nadir oğulları üzerine yürümüş. Onları 6 gün muhasara etmiş, sonunda silahları dışında develerinin taşıyabileceği kadar mallarını yanlarına alarak sürgün edilmeleri üzerine anlaşmışlar ve sürgün edilmişler. İşte bunun üzerine Allah her şeye kadirdir birden 6'ya kadar olmak üzere ayet-i kerimeler nazil olmuştur. Huvellezî, o Allah odur ki, Allah odur ki ahrece çıkaran, ellezîne o kimseler ki keferu inkar edenleri, min ehli ehlinden, kitap kitap ehlinden, min diyarihim yurtlarından, li evveli ilk haşri toplu sürgünde ma zanantun düşünmemiştiniz, en yahrucu çıkacaklarını ve zannu düşünmüşlerdi, ennehum innehum onlar da mani'atuhum koruyacağını, husunuhum kalelerini, minallahi Allah'tan, feetahum geldi, hum onlara geldi Allahu Allah min haythu bir yerden lem yahtesibu hesaba katmadıkları bir yerde ve kazafe saldı fi kulubihim kalplerine rü'be korku. Yuhribune tahrip ediyorlardı buyutehum evlerini bi eydihim kendi elleriyle ve eydi elleriyle el müminine müminlerin fa'tebiru ibret alın ya uli ey absar basiret sahipleri. Ya ulil absar ey basiret sahipleri. Kitap elinden inkar edenleri iki toplu sürgünde yurtlarında çıkaran odur. Siz onların çıkacaklarını düşünmemiştiniz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını düşünmemişlerdi. Allah hesaba katmadıkları bir yerden geldi, onlara ve kalplerine korku saldı. Evlerini kendi elleriyle ve müminlerin elleriyle tahrip ediyorlardı. Ey basiret sahipleri ibret alın. وَلَوْ eğer la en ketebe eğer <clears throat> Allah yazmamış olsaydı Allahu Allah aleyhim üzerlerine celaes onlara sürgünü yazmasaydı leazebehum azap ederdi fi dünya dünyada ve lehum onlara vardır fil ahireti ahirette ise azabun nari onlar için ateş azabı vardır. Eğer Allah onlara sürgünü yazmamış olsaydı muhakkak onlara dünyada da azap ederdi. Ahirette ise onlar için bir ateş azabı vardır.
Zalike bu biennehum onların <clears throat> şâkû muhalefet etmelerinden Allah'a ve Resulehu ve Resulüne ve men her kim yuşakka muhalefet ederse Allah'a fe inne muhakkak ki Allah'a Allah şedidun şiddetlidir ikabı cezası. Bu onların Allah'a ve Resulüne muhalefet etmelerindendir ve kim Allah'a muhalefet ederse muhakkak ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Ma neyi katatum her neyi kesmişseniz min linetin hurma ağaçlarından ev veya terektumuha bırakmışsanız kaimetun dimdik ala üzerinde usuliha kökleri. Febi izni izniyle Allah'ın ve liyukhzi ve liyuczi yücziye alçaltılması içindir ki el fasıkine fasıkları. Hurma ağaçlarından her neyi kesmişseniz veya kökleri üzerinde dimdik bırakmışsanız Allah'ın izniyle ve fasıkları alçaltması içindir. Ve ma gelince efa efeye Allah'ın ala Resulihi Resulüne minhum onlardan fema evceftum sürdünüz aleyhi üzerine min hayli ne at ve la rikabin ne de deve. Velakinne ancak Allah yusallitu üstüne egemen kılar Resulehu Resullerini ala üstüne men yeşâ'u dilediklerinin vallahu muhakkak ki Allah ala kulli her şeyin şeye kadirun kadirdir. Allah'ın onlardan Resulüne verdiği feye gelince siz onun üzerine ne at ne de deve sürdünüz. Ancak Allah Resullerini dilediklerinin üstüne egemen kılar. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir. <clears throat> Ma efa <clears throat> ma verdiği efa fey Allah'ın ala Resulihi Resulüne min ehli halkından Quraş o şehir halkından felillahi Allah'a ve li Resulü Resul'e ve li zil kurba yakın akrabalığı ve li yetama yetimlere vel mesakini yoksullara ve bini kalmışlara sebili yolda ki la iza yekunu bir şey olmasın duleten dolaşan beyni arasında egniya zenginleriniz minkum size. Ve ma atakum ne verirse Resulü Resul fehuzuhu onu alın ve ma nehakum sizi neden sakındırırsa anhu ondan fentehu sakının. Vettakullah ve şüphesiz ki Allah'tan korkun. İnnallâhe şüphesiz ki Allah'ın şedidun çok şiddetlidir ikab azab cezası.
Allah'ın o şehir halkında Resulüne verdiği fey, Allah'a, Resul'e yakın akrabalığı olanlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara ki zenginleriniz arasında dolaşan bir şey olmasın. Resul size ne verirse onu alın, sizi neden sakındırırsa ondan sakının. Allah'tan korkun, şüphesiz Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Fey düşmandan savaşsız elde edilen ganimettir. Lil fukarai muhacir fakirlere vel lil fukarai el muhacirine muhacirlere, fakir muhacirlere, ellezine o ki uhricu çıkartılan min diyarihim yurtlarından ve emvalihim ve mallarından yebtegûne isteyen fadlan lütuf minallahi Allah'tan ve rıdvana rızasını ve yansurune yardım eden Allah'a ve Resuluhu ve Resulehu Resulüne. Ulaike bunlar hum kendileridir sadikun sadıkların ta kendileridir. Yurtlarından ve mallarından çıkartılan Allah'ın lütuf ve rızasını isteyen, Allah'a ve Resulüne yardım eden fakir muhacirlere ki bunlar sadıkların ta kendileridir. Ashabtan birine bir koyun başı hediye edildi. O da kardeşim filan kişi ve ailesinin buna bizden daha fazla ihtiyaçları var diyerek ona gönderdi. O da aynı düşünceyle bir başka birine gönderdi. Böylece 7 taneyi 7 haneyi dolaştıktan sonra ilk haneye geldi. Bunun üzerine ayet nazil oldu. <clears throat> وَالَّذ۪ينَ bir de tebevve'u yerleştirenlere dare yurt edinip vel imane imanı min kablihim daha önce yuhibbune severler men hacere hicret eden men kimse ki hacere hicret edenleri hicret eden kimseleri sever. İleyhim onlara ve la yecidune duymazlar fi sudurihim içlerinden haceten çekememezlik mimma şeylerden dolayı utu verilen ve yu'thirune tercih ederler ala enfusihim nefislerine velev kâne bihim bunlarda dahi olsa bulunsalar dahi hasasa kendilerine fakirlik bulunsa dahi. Ve men kim yukka bencilliğinden korunmuşsa şuhha cimrilik nefsihi nefsinin feulaike işte onlar hum kendileridir müflihun kurtuluşa erenlerin. Ve bir de önce Orayı kendilerine yurt edinip imanı yerleştirenlere ki hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinden bir çekememezlik duymazlar. Kendileri fakirlik içinde bulunsalar dahi öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimrilik ve bencilliğinden korunmuşsa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Ensar, <clears throat> ey Allah'ın elçisi, arazilerimizi kardeşlerimiz muhacirlerle aramızda yarı yarıya taksim et demişler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır, öyle yapmayın. Onların zaruri ihtiyaçlarını giderin, meyvelerini paylaşın, fakat araziler sizin arazileriniz olarak kalsın buyurmuş. Onlar da pekala buna razıyız demişler ve işte bunun üzerine Allahu Teala bu ayet-i kerimeyi indirmiştir. İşte İslam kardeşliği budur. Menfaat beklemeden, karşılık beklemeden sadece Allah rızası için efendim bir şeyi yapmak. Ama günümüzün Müslümanına gelince birisine bir iyilik yapar, onda kölelik bekler, hizmet bekler, her türlü şeyi bekler. Bunun adı iyilik değil, bunun adı köleliktir. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu ruhu bize de nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.